Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Biz yazlığa geldik, bayağı oldu geleli yani iki, bu kaçıncı gün, üç gün mü?
Günleri sayamıyoruz artık.
<laughs> Allah sayamıyorum.
<laughs> Al baba, mama atma, atma.
E, suyunu versene Zekicim, suyu ver.
Suyu nerede?
Suyunu ver çantanın içinde.
Dur azıcık kenara geçelim.
E, bugün Arife, yarın bayramın birinci günü. E, biz de saat şu an sekiz olması lazım. Birazcık dolaşmaya çıktık şöyle. De sahil var, şu tarafta da çarşı var. Oraya doğru birazcık gezeceğiz. Sizi de haberdar etmek istedim.
Babam ne anlatıyor anne?
Ay suyu almamış mıyım İnci'ne?
Burada burada.
Birazcık gezeceğiz. İnci de şöyle bir bebek arabamız var. Ona koyduk. Al bakalım. Su iç. Su. İçmeyeceğim. Bak suyun burada kalsın, tamam mı?
Hadi yürü bakalım.
Ee,
Burası iki günlük tarihi yer altı.
çekecek açıkçası çok bir şey bulamadım. Birazcık dinlenmek istedik. Cumartesi günü geldik. Akşam böyle pardon akşamüstü işte üç dört civarı buradaydık.
Akşamüstü.
Ee, akşamüstü değil mi? <laughs> Allah Allah, akşamüstü oluyor artık.
Evet evet.
Ee, aslında şuradaki şok falan var. Aktüelleri gezmek istiyorum, böyle aktüel ürünlerini ama e, şimdi bunu önce bir sahile gidip biraz dolaşıp ondan sonra yapmak istiyorum.
Aktüel ürünleri ne oluyor?
Böyle hani ucuz bir şeyler alıyor geliyor ya, ben değil mi?
Ha, kalede, <laughs> kalede var orada, kalede de var.
<laughs>
Araba var, dikkat edin.
Öyle işte siz de paylaşmak, göstermek istedim. Hem de bize anı hatıra kalsın istiyorum. O zaman videomu açtığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Tut direksiyondan, çevir çevir çevir. Çevir direksiyonu. Çevir. Böyle böyle yap. Vey vey. <laughs> Ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım. Ben buradayım. Oh. Gel Eda gel. Çevir direksiyonu kızım. Gel. Çevir direksiyonu kızım. Eda gel. Eda gel. Adayla benim buna hadi.
İnci el salla.
O biraz sert ya. Sert. Atma boşu boşuna jetonunu. Biz onu attık binemedik. İndik hemen üstüne.
Biz şimdi dondurma yemeye geldik. Çarşıyı şöyle dolaştık ama çok çekebileceğim şeyler yoktu size. Şimdi şöyle dondurmaya geldik. Zeki burada dondurmayı alıyor. İnci'yi de şöyle çok azıcık koydurduk içine. O da burada yiyor artık. Biz çarşıdan eve geldik. Şu an çok karanlık.
Gözüküyor muyuz ya?
Gözükebildiğim kadarıyla sizle konuşmak istiyorum. Ee, çarşıdan eve geldik.
Şurada ışığın altında konuşuyoruz.
Saat ondu. İnci'yi çoktan uyutmuştum. Yani çoktan değil.
Ha beni hiç görmüyor olabilirler yani.
Evet. Ee, İnci'yi uyuttum ben saat on gibi.
Bakayım.
Sonra birazcık pasta falan yedik. Bir şeyler yedik, çay içtik. Ee, saat de şu an on biri geçiyordur. Yürüyüşe çıktık böyle sitenin içinde ama hava şu an çok nemli değil mi?
Evet nemli.
Çok fazla nemli yani. Serin ama nemli. İnsanı böyle o serinlik ferahlatmıyor şu an. Çocuklar da koşturuyor böyle sağda solda.
Öyle şöyle bir yolda yürüyüş yapacağız. Sonra muhtemelen denize gideriz yarın sabah. O zaman eğer şu an için bir şey yapmazsak denizde görüşmüş oluruz.
Evet, videonun başlangıcında İnci Hanım çıkartarak başladı. Herkese bir pazar pazar videosu çekti. Söyle.
Bayram.
Söyle, ne oldu? Misafir geliyor. Sen tut bakalım bunu. Al bakalım. Nereye?
İkinci günden herkese merhaba. Saat şu an sekiz. Biz saat yedide kalktık. İnce kahvaltı hazırladım böyle meyvelerden zeytin, omlet falan derken şöyle ağaçların altında kahvaltısını yaptırıyorum gölgede. Ee, yedide kalktık. Bayağı bir yürüyüş yaptık. Sitenin içerisinde dolaştık. Tabii İnci yoruldu, susadı da. Şimdi ben ona güzelce kahvaltısını yaptırdım. Normal denizde yaptırıyorum ama denizde birazcık zor oluyor. Yani hepsini her şeyden yemiyor. Ee, ben de böyle şimdi güzel bir kahvaltı yapsın istedim. Ondan sonra muhtemelen denize gideriz. Hadi gelin.
Hadi git ayaklarını sok suya İnci. Ayaklarını sok suya kızım. Hadi bir ayaklarını şıp şıp yap. Hadi bir şıp şıp. Hadi sok ayaklarına bakayım. Hadi. Hop çıp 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 çıp. Hadi kızım. Ayakların suya değsin. Git birazcık daha. Azıcık daha git. Azıcık daha. Babaya bak. Bana bak bir kere. El salla bana. El salla.
Bir sonraki günün sabahından herkese merhaba. Ee, İnci yedi olmadan kalkmış. Ben de yediye yirmi falan geçiyordu uyandığımda. Zeki ile beraber onlar aşağı inmişler. Saat de şu an sekize doğru geliyordur belki. Birazcık yürüyüş yapacağız. İnci'nin kahvaltısını hazırladım. Meyveleri biraz ısınsın. Dönüşte kahvaltısını yedireceğim. Biz de biraz yürüyüş yapalım. İnci de salatalık yiyor. Ne oldu? Yiyecek misin? Ee, böyle size haberdar etmek istedim. Dün denizden bitti mi? Yuttun mu ağzındakileri? Aa, yutmamışsın ama daha.
Dün denizden geldikten sonra bayağı telaşlıydı günümüz. Çünkü sular falan kesikti. Duş falan alamadık. Bir İnci'yi yıkadık. Böyle bir su, su hazırlayıp. Ee, sonra hep yattık yani. Suyu bekledik. O da orada bir şeyler alıyor. Hadi İnci.
İnci, ne yapıyorsun? Gel buraya.
Öyle işte size de haberdar etmek istedim.
Yetiş arkamdan yetiş.
Böyle yaptıklarımızdan.
Yetiş.
Şimdi İnci'nin kahvaltı öncesi birazcık şöyle bir gezintiye çıkalım.
Gel.
Hava şey güneşli ama çok serin yani, terletmiyor.
Annenin ağzını göster bakayım bitmiş mi?
Bitti mi? Heh. Bakayım ağzına. Ay, ama ağzını bana göster. Bir yut onları ama önce yutman lazım onları. Taş. Taş. Hadi al gidelim. Hadi al gel. Öyle işte gayet böyle sıradan geçiyor günlerimiz. Bugün de bayramın ikinci günü. Artık ne yaparız bilmiyorum. Yine size haberdar ederim.
Ne yapıyoruz? Köpeğe günaydın mı dedik biz şimdi? He? Köpeğe günaydın dedik. Başka? Hadi ötekisine de günaydın diyelim. İnci, nereye gidiyorsun? Kızım. Aşkım. Gel burada. İyi gel buna da günaydın diyelim. Hadi gel. Gel kızım. Ha buna buna diyeceğiz ilk önce günaydın. İlk önce buna diyeceğiz günaydın. Tamam hadi orada köpeğe diyelim günaydın. Dur bakalım. Sev köpeği. Sev köpeği günaydın de. Aferin. Hadi gel şimdi buna da günaydın diyelim İnci. Gözünü çıkaracaksın köpeğin. Gel. Buna da günaydın diyelim. Gel ama. İnci. Ay. Hadi buna da günaydın de. Hadi günaydın de, bir sarıl ona da.
Oy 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 oy. Oh. Ay canım köpek. Hadi gel bakalım bu köpek ağzındaki kemiği ne yapmış? Kemiği yemiş mi bakalım? Şu köpeğe bakalım ağzındaki kemiği yemiş mi? Gel. Gel bakalım. Gel. Neredesin? Yem. Nereye gidiyoruz? Yavaş yavaş. Hop. Hop. Hadi yürü, açık yürüyelim. <laughs> Sen o şarkıyı biliyorsun değil mi? Babalar kızları çok severler. Kızlar babaları çok severler. Dıt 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 dıt. Ne oldu? Yavaş. Yavaş. Kapak o, kapak kapak. Kapak kısmı. Ver babana. Ver babana, babam baksın bakalım neymiş o. Teşekkür ederim. Hadi yürü gel. Önüne bak, önüne bak. Otur, otur bakayım kaldırıma. Şöyle bir otur. Nereye gidiyorsun? O ne? O yenmiş. Aa, onu sakın sakın sakın. Ver onu bana. Pis o. Aa, eline alınmaz. Ellerini temizle ellerini. Hadi yürü gel. Ya böyle gidelim azıcık. Nereye gidelim? Hı? Aşağı doğru mu gidelim? Hı?